Gidiyoruz. Şimdi ufak bir son kahvaltı. Markete uğradık işverenime. İşte oradaki çalışma arkadaşlarıma ikram edeceğim şeyleri aldım. Anlık varmış bulunmaktayız.
Koyalım.
Bu net gidiyor ya. Bir de şimdi bavulları bırakacağım yere geldik. Ee, burada bana görevli şey sordu. D S iki bin on dokuz belgen yanında mı diye sordum. Sonra bir şeyler imzaladı. Ee, bavullarını hiç tek bıraktın mı diye sordu. Dedim hayır bırakmadım. Hmm, her şey sana ait değil mi diye sordu. Dedim evet, her şeyi ben kontrol ettim. Ondan sonra şu... Ondan sonra şurada beyaz kısım varmış bilgisayar gibi olan. Dedi ki oraya git dedi. Orada kalacağın adresin açık adresini isteyecekler dedi. Onu söyleyeceksin. Tamam dedim. Bu kadar yani, bekliyoruz. Aylarca göreceğiniz bir profil. <laughs>
Her dört videodan dokuzunda birimiz olacak.
Hı. Çok sıra var ya. Şuna bakın.
Ben daha ne? Ben şuradan başladım sıraya.
Vallahi mi?
Ben bir saat öyle bekledim. Ben tam şeye denk geldim.
Elif on ikide gelmiş. Birde, bir, birde mi bitti? O tarz bir şey.
elli dört gece falan şey oldu.
Ya benim bu kabin bagajım on kilo çıktı. Bunu ben yüksek ihtimal yanıma alamayacağım.
Orada daha az çıkıyor bu arada. Benimki yirmi üç nokta çıktı.
Allah Allah.
Ben de şaşırdım.
Sorun etmediler değil mi?
Ha?
Sorun etmediler. Ya,
Koydum. Çıktı öyle. Kadın tatlı bir insandı zaten.
bu sıra asla bitmiyor. Yani ağaç olsun. <laughs> Köksal bitmiyor. İnşallah bitecek baba çekin işlemi, ne diyorsun?
İnşallah. Onun için bekliyoruz işte. Nasipse çekim mekim her şeyi bitireceğiz. Hedefimiz Amerika. O Amerika, Amerika. Bizim seksenli yıllardaki şarkı, bu şarkıyı dinle. Evet, Amerika'ya gideceksin kızım. Maceraya gideceksin. Orada bulaşıkları yıkarken bu macerayı yaşayacaksın.
İstanbul'da yaşıyor. Yok. Kocaeli'de yaşıyor.
Aa, burada benim hiç para yok diyor değil mi? Pasaport kontrolünü geçtik. Şimdi dış hatlardayız. Burada böyle duty free'deyiz. Bir şeyler deniyoruz. Sıkıyoruz. En keyifli an ya bence kesinlikle yani. Sür takıştır. Skandal. Elif bu çok skandal.
Üstüne.
<laughs> Ya. Ay bu da bak mesela bu turuncu ayakkabı nasıl?
Bence çok güzel kokuyor. Bu kesin güzel kokuyordur. Rengi turuncu.
Amerika'da bizim ücretle alınabiliyor.
Ne?
Türkiye'de bir günlük ücretle böyle parfüm alamazsın abi.
Alamazsın değil mi?
Mümkünatı yok.
Amerika'da.
Ama güzel kokuyor bu arada. Hani aman aman değil ama bak.
Ya karıştır kanka. Hepsini sıkıştırma, tamam mı? <laughs>
Neyse. Şeyler, görevliler gelmiyorken.
Bakın bir parfüm turuncu ise eğer kesin güzel kokuyordur. Net. Pembe ise kesin bok gibi kokuyordur.
Aldım mesela. <laughs>
Bizden alıyor musun?
altı yüz dolarlık alışveriş yaptım.
Şaka yapıyorum.
Sen ne diyorsun? Daha gelir gelmez.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hangisini deneyeyim? Seç.
Üçüncü nasıl? Üçüncüye bir bak. Hayır. Ortadaki yani. Heh.
Nasıl?
İşte bu.
Evet arkadaşlar, bundan alabilirsiniz reklam.
<laughs> Hashtag ne reklam almışız? Ne bu? Hangi marka? Ne bu?
İşte bir reklam başına bize yüz elli bin dolar verdi de.
Clarins. Hı, Clarins reklamı aldık arkadaşlar. Sponsoruyuz. Ee, böyle.
Alın aldırın falan halledin. Uçuşumuza on beş dakika kaldı ve biz hala bekliyoruz. İnşallah geç kalmayız.
Latifi'yi de çok ruj denediler, ondan beklemek zorunda kaldık.
He, aynen aynen.
Alakası yok. Alakası yok.
Ama sıkıntı olmaz inşallah. Aa bak bizim uçak orada.
Ya kral ya.
İnşallah.
Of United States of America, it is prohibited to smoke or attempt to.
O kadar yoruldum ki arkadaşlar, ayaklarım şişti. Ve şu an egzersiz yapmaya kalktım. Artık bitsin istiyorum, yoruldum.
Ladies and gentlemen and dear children, we hope that you had a pleasant flight.
Valizler durdu. Valizlerimizi alamıyoruz.
Did you see my smaller one?
Ee, şu an milletin almasını bekliyoruz ki alttan valizlerimiz gelsin falan yani. İnşallah kötü bir durumla karşılaşmayız. Sorunsuz, sıkıntısız valizlerimizi bulduk. Şimdi arkadaşımızı bekliyoruz. O da pasaport kontrolünden geçip bundan alacak. Ondan sonra kendimize bir yer bulacağız. Çünkü durumunu ön kameradan devam edeceğim. Biz bu geceyi havalimanında geçireceğiz. Kalacağız yani bu gece. Sonra saat on iki elli dörtte, yani yarın on iki elli dörtte bir uçuğumuz, uçuğumuz. Ben niye konuşamıyorum? O kadar yoruldum ki var ya, hani şu an yaşam mutluyum ya. En azından ayaklarım yere değiyor falan. Bayağı şey. İşte yarın on iki elli dörtte uçağımız var. Ona bineceğiz. Ardından e, indikten sonra bir aktarma daha yapacağız Chicago'da indikten sonra falan. Yine böyle bayağı sancılı bir süreç bekliyor. Ama güzel olacak. En azından geldik yani. Ya işte gurur ya. Allah'ım yarabbim, yaradana kurban seni.
Allah'ım bismillah.
Ay evet arkadaşlar, hazır sesimi duyabiliyorken sizinle birkaç şey konuşalım. Elif de lavabodan çıksın. Ha, şimdi em, bizim Amerika yolculuğumuz böyle izlediğiniz gibi geçti. Bu gece havalimanında kalacağız. Ondan sonra sabah on iki elli dörtte tekrardan uçağımız var. Şu an Detroit'teyiz. Buradan Chicago'ya geçeceğiz. Chicago'dan da Mark two'da ineceğiz falan filan. Öyle yani. Gel gel bacım gel. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz falan olursa yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Öyle yani, biz çok yorgunuz, aşırı yorgunuz. Çünkü ben bir de bu bavul hazırlama falan o gün üç saat uyumuştum yani. Asla uyuyamamıştım. Sabah kalktım, uçakta on bir saat hiç uyumadım. Yani çünkü ben böyle düz düz uyuyamıyorum. Ya buraya kıvrılacağım ya buraya kıvrılacağım. <laughs> Böyle bir ortamda olmadığı için asla uyuyamadım. Şimdi geldim burada bir, bir iki büklüm bir saat kestirdim, sonrası yok. Öyle. İnşallah keyif almışsınızdır. Umarım sizin de Amerika yolculuğunuz çok güzel geçer. Bu videoyu izliyorsanız ya başvuracaksınız ya da başvurdunuz ya da gideceksiniz <laughs> falan filan. Umarım dilediğiniz gibi geçer. Bundan sonrası için takipte kalın. Bir manzaramız var. Gerçekten şu an hayat Amerika filmlerindeki gibi <laughs> hissettiriyor. Böyle burada az önce çıktığım mutfak. Burası odalara gidiyor. Burası bomboş bir alan. Gerçekten boş. Ondan sonracığıma şu manzaraya bakar mısınız? Allah'ım ya. Çok güzel.